Evet, kahvaltınız hazır. Hadi alın bakalım şöyle. Önünüze koyayım ben bunları, tamam mı? Bunların hepsi bitecek. Güzel güzel yensin bunlar, tamam mı?
Tamam abla, merak etme, biz Aslan'la kahvaltımızı yaparız.
Aferin benim bir tanem. Hadi bakalım sen de otur. Ben içeri geçiyorum şimdi. Eğer bir şey isterseniz bana seslenirsiniz, tamam mı? Güzel güzel yapın kahvaltılarınızı. O kahvaltılar bitecek, tamam mı?
Tamam.
Aferin size. Hadi bakalım. Heh, Büşra ne oldu? Ya işte kahvaltılarını hazırladım, koydum önlerine. Şimdi yiyorlar. Belki kahvaltı yaparken Bella'ya belki bir şey söyler ailesiyle alakalı. Ay inşallah ya. Ya bize söylemiyor, bari Bella'ya söylesin ya. Bu çocuğun ailesi nerede? Bu çocuk kim? Kimlerden? Bir öğrenelim bari. Ben çatlayacağım meraktan ya. Çocuk dün akşam gecenin bir yarısı öylece evimize geldi. Hayatımızın ortasına düştü. Kimi kimsesi de yok. Çocuk konuşmuyor da hiçbir şey bilmiyoruz hakkında. Yani kafayı yiyeceğim. Ya evet, al benden de o kadar. Bella arkadaşım dedi ama yani ben hiç görmedim o çocuğu. Çok merak ediyorum. Acaba bu çocuk nereden geldi? Kimlerden yani? Ya bir şey söyleyeceğim. Acaba karakola mı gitsek? Ya gidelim gitmesine ama yani çocuk bize bir şey anlatmıyorsa karakolda daha çok korkacak. Karakolda ne anlatacak? Bilmiyorum yani, belki polisleri görünce anlatır, ne bileyim bir şeyler söyler en azından. Ya bence karakola götürmenin bir anlamı yok. Çünkü çocuk daha çok küçük. Yani daha bizimle bile konuşmaktan çok çekiniyor. O kadar polisin, o kadar sorgunun arasında bence hiç anlatamaz. Evet, ben de Büşra'ya katılıyorum. Yani çocuk zaten yeterince korkmuş. Yani bizimle bile konuşmuyor. Karakola götürünce bu sefer daha çok gerilecek. Ya bilmiyorum ya, ben de ne yapacağımı şaşırdım. Üf, çok merak ediyorum. Acaba ailesi nereden çıkacak sonunda? Ya hadi bir ailesi olsa bile bu aile nasıl bir aile? Yani çocuğunu hiç merak etmiyor mu? Benim bir çocuğum olsa yani ve 2,5 yaşında bir çocuğum olsa yani sokaklarda gecenin bir yarısı gezse kaybolsa ben kafayı yerim resmen ya. Ay vallahi sorma yani. Ailesi nerede? Hiç mi fark etmedi yokluğunu? Ben de anlamadım. Çok merak ediyorum. Acaba ailesini nerede bulacağız yani? Ya bir şekilde bulacağız işte. Yapacak bir şey yok. Şimdilik sadece bekleyeceğiz. Zamanın akışına bakacağız. Duruma göre olmadı birkaç gün sonra hala konuşmazsa çocuk götürürüz karakola, orada ifadesini alırlar yani. Ay bir an önce bulunsun şu çocuğun ailesi ya. Çocuğa da yazık. Yani bir aile nasıl bu kadar umursamaz olur? Çocuğunu nasıl bu kadar rahat sokaklarda gezdirebilir? Bu kadar rahat salabilir çocuğunu sokağa? Ben anlamıyorum ki. Ay işte yeni nesil anneler böyle canım. Hiç umurlarında bile değil. Ay vallahi pes ya.
Aa, bu ne ya? Kırsanız bari kapıyı. Allah'ım, kapıyı kıracaklar. Bu nasıl bir kapı çalmak? Sen dur, ben bakarım. Çıkır. Bu ne ya? Ne oldu Ali? Kim o kapıyı hayvan gibi çalan? Duru, kapıda kimse yok. Sadece bir tane not var. Not mu var? Ne notu ya? Bilmiyorum, zarfın içinde bir not var. Allah Allah. Ya ev cinayet büro amirliğine döndü. Bu ne arkadaş ya? Habire bir olay çevriliyor. Ya ne notu geldi şimdi? Ali aç oku şunu. Dur bekle. Ne yazıyor? Sevgili Duru ve Ali. Oğlumu sizlere emanet ediyorum. Ona sizden başka kimse daha iyi bakamaz. Oğluma en iyi siz bakabilirsiniz. Bu yüzden size gözüm kapalı güveniyorum. Oğlum sizin yanınızda güvende olur. Buna eminim. Size mutluluklar. Aa, bu ne şimdi ya? Yok artık. Bu çocuğun annesi var mıymış gerçekten? Evet. Evet varmış, bildiğin varmış ve kadın çocuğunu getirip kendi elleriyle bizim kapımıza bırakmış ve şimdi de çekip gitmiş. Sadece bir not bırakmış. Ya bu nasıl bir şey ya? Gerçekten ya, bu ne saçmalık? Ben o kadına gösteririm. Duru dur bekle, nereye gidiyorsun? Kadın zaten zarfı bırakıp gitmiş. Nasıl bulacaksın kadını? Ya olur mu ama böyle bir şey ya? Böyle bir saçmalık olur mu? Yani hiç tanımadığın etmediğin bir insanın kapısına sen nasıl kendi ellerinle çocuğunu getirip bırakıp kaçıyorsun? Bu nasıl bir vicdansızlık ya? Kim yaptı bunu? Duru tamam, bir sakin ol. Demek ki bizi yakından tanıyan biri. Yani isimlerimize kadar biliyor. Demek ki bizi çok iyi tanıyor. Evet, bence de kesinlikle tanıyan biri. Yani isimlerinizi biliyor, çocuğa ne kadar iyi bakabileceğinizi bile biliyor. Yani sizi çok yakından tanıyan biri olmalı. Hiç böyle bir düşmanınız falan var mı? Hayır ya, hayır, ne düşmanı? Allah'ım ya Rabbim, biz zaten doğru düzgün kimseyle görüşmüyoruz bile. Yani birkaç tane yakınımız hariç. Ya bu ne ama şimdi ya? Böyle bir şey olabilir mi? Çocuğu resmen getirip kendi elleriyle bırakmış kapıya vicdansız. Bu nasıl bir annelik ya? Duru tamam, bir sakin ol tamam. Bakacağız bir çaresine, yapacak bir şey yok. Bu çocuk sonsuza kadar bizde kalamaz. Ya kalamaz tabii Ali. Kalamaz yani, tanımadığım etmediğim çocuğu nasıl annesi benim getirip kapıma bırakıyor? Bir de utanmadan not getirip bırakıp kaçmış ya. Hiç yüzün yok mu senin ya? Yüzün yok mu? Yüzsüz gibi bir de iyi bakabileceğinizi düşünüyorum. Teşekkürler falan niye gelip not bırakıyor kapıya? Not bırakıp kaçmak nedir ya? Allah Allah. Bu nasıl bir vicdansızlık? Kim yaptıysa onu bulacağım.
Duru tamam, sakin olur musun aşkım, tamam sakin ol. Tamam elbette ki bulacağız bunun kimin yaptığını. Ama bir sakin olmak zorundasın. Ya Ali neye sakin olacağım ya? Gecenin bir yarısı evimize gelen kimsesiz bir çocuk. Ardından sabaha karşı evimizin kapısına bırakılan bir not. Bunlar ne oluyor ya? Ya ben artık huzur içinde yaşamak istiyorum. Evimde, ailemle, arkadaşlarımla huzur içinde yaşamak istiyorum artık. Mutlu bir hayat yaşamak istiyorum. Ama olana bak. Cinayetler, kavgalar, tartışmalar, kimsesiz çocuklar, kapıya not bırakmalar. Bunlar ne oluyor ya? Duru, tamam aşkım, tamam sakin olur musun? Olamıyorum ama ben sakin ya. Kim yaptı bunu, kim? Benim evimin kapısına kim not bıraktı? Duru, Duru Ali haklı bir tanem, bir sakin ol. Tamam bulacağız yani, yapacak bir şey yok. Polise gideriz, karakola gideriz. Onlar ararlar yani, illaki bulunacak. Bu çocuk bizimle kalacak değil, sakin olman gerekiyor. Ama nasıl sakin olayım Duru ya? Görmüyor musun? Kadın getirip kapımıza not bırakıyor. Ve ismimizi, soy ismimize, her şeyimize kadar biliyor. Demek ki bizi çok yakından tanıyan biri. Ama kim? Kim bu ya? Tamam bulacağız. Bulacağız, sakin ol, bulacağız. Elbette ki bunu yapan vicdansız anneyi bulacağız. Çıldıracağım ben. Ali, Ali kalkın, burada oturmayın. Kalkın gidelim karakola. Her şeyi anlatalım. Yani çocuğun annesini arasınlar, bulsunlar. Ya bu nasıl bir vicdansızlık? Yani mektuba ve olaylara bakılırsa evet, karakola gitmemiz gerekiyor. Gidelim, gidelim Allah aşkına gidelim. Ben böyle evde boş boş oturmak istemiyorum. Yani kadın etrafımızda getirip kapımıza not bile bırakmış. Yani ben bu şekilde elim kolum bağlı evin içinde oturamam. Yani çocuk içeride oturuyor, çocuk konuşmuyor, hiçbir şey anlatmıyor. Bu annesi gelip kapıya not bırakıyor. Ben güvende hissetmiyorum kendimi Ali. Gidelim gidelim anlatalım polislere derdimizi. Bulsunlar şu vicdansızı. Tamam. Tamam. Biz erkeklerle gideriz. Siz burada kalın. Olmaz, olmaz, ben de geleceğim. Duru, Allah aşkına sözümü dinle lütfen. Sen burada kalıyorsun. Tamam? Kızlar burada kalıyor. Biz erkekler olarak gideceğiz. Tamam mı? Hem siz gelseniz de bir işe yaramayacağız. Sadece kalabalık oluşturacağız. Tamam? Hem bebekler de var. Siz nereye geliyorsunuz? Ya ama Ali ben de gelmek istiyorum ya. Benim eve kim getirip bu çocuğu bıraktıysa ben onu bulup yüzüne tükürmek istiyorum. Tamam. Tamam canım. Tamam. Ya bulacağız. Ama siz burada bekleyin. Oraya gidersek sizin gelmeniz bir işe yaramayacak. Sadece fazla kalabalık oluşturmuş olacağız. Tamam? Biz üçümüz gidelim, hallederiz. Tamam mı? Ben seni arayacağım, telefonla haber veririm. Ama bak Ali, her şeyden haber veriyorsun bana, tamam mı? Tamam aşkım, tamam. Sen sakin ol yeter ki. Tuğrul, Berke, hadi gidelim karakola. Tamam. Çocuğu almayacak mıyız? Ya yemek yiyor. Şu an onu almamız bir işe yaramayacak zaten. Evet. Belki Bella'yla bir şey konuşur. Büşra, biz gittikten sonra Bella'yı ara ara yanına alıp sor bakayım böyle. Çocuk ona bir şey demiş mi? Böyle bir şey dikkatini çekmiş mi? Bir sor yine de. Tamam, tamam, ben kayda değer bir şey bulursam haber veririm. Tamam.
Allah'ın vicdansıza bak ya. Allah'ın vicdansızı ya. Bu nasıl bir anne ya? Bu nasıl bir anne? Nasıl yapar ya bir insan kendi öz çocuğuna bunu nasıl yapar ya? Nasıl kendi elleriyle hiç tanımadığı bir insanın kapısına getirip gecenin ikisinde çocuk bırakır? Sonra mektup yazar. Yani bu nasıl bir vicdansızlık? Kim yaptı bunu? Duru tamam, sakin olur musun canım? Tamam bulacağız. Bak karakola gittiler. İşlemleri daha çok hızlandıracağız. Tamam sakin ol. Bunu yapan kadını bir bulursam, bir bulursam onu kendi ellerimle mahvedeceğim ya, mahvedeceğim. Tamam sakin ol, tamam gel otur. Ya bu olanlar bana da hiç normal gelmiyor. Yani bu işin içinde bir şey var. Bizim çok yakınımızdan biri, bizi çok iyi tanıyan biri yaptı bunu. Yani her şeyi biliyor baksana. Mektupta her şeyi bir bir anlatmış. Evet. Ya durun ben bir Bella'nın yanına gideyim. Belki Bella'ya bir şey söylemiştir. Bize söylemiyor ama. Git, git Büşra Allah aşkına git git bir daha sor çocuğa, anlatana kadar sor. Senin annen yok mu de. Yani annesi var belli ki, bak mektupta dediği gibi. Yani benim çocuğuma en iyi siz bakabilirsiniz diyor. Yani demek ki var annesi. Annesinden haberi de var. Git sor çocuğa, öğren kim bu çocuk ya, kim bu çocuk? Duru tamam tamam sakin ol, ben gidip bakacağım. Çocuklar bitirdiniz mi kahvaltınızı?
Bitirdik abla.
İyi, aferin size. Aslancığım biz seninle birazcık konuşalım mı?
Konuşalım.
Tamam. Siz ne konuştunuz peki bakalım biz burada yokken? Ha? Bella ile ne konuştunuz? Bella'ya anneni mi anlattın?
Hayır abla. Annesi hakkında bir şey söylemek istemiyormuş.
Aa neden? Neden Aslancığım? Neden annen hakkında bir şey söylemiyorsun? Biz senin anneni çok merak ediyorduk. Annenle tanışmak istiyorduk. Hem bak belki annen de buraya gelir. Hı? Annenle tanışırız. Siz burada Bella ile oynarken biz annesiyle oturup çay içeriz. Ha? Olmaz mı?
Hayır.
Neden? Neden anneni bize anlatmıyorsun? Annenin başına bir şey mi geldi?
Mm-mm.
O zaman bize niye anlatmıyorsun anneni? Hadi gel birazcık oturup sohbet edelim. Bella da olsun yanımızda. Annen hakkında bize bilgi verirsin, tamam mı?
Abla boşuna uğraşma. Ben sordum ama annesiyle alakalı hiç konuşmuyor.
Tamam. Sana anlatmamış olabilir. Ama belki bana anlatır Aslancık. Tamam mı? Hadi gel Aslancığım.
İstemiyorum.
Neden? Neden istemiyorsun canım? Ha?
İstemiyorum işte. Annem hakkında konuşmayın.
Neden ama Aslancığım neden? Bak biz senin anneni neden bu kadar çok merak ediyoruz? Neden bu kadar çok fazla soruyoruz biliyor musun? Çünkü biz çok merak ediyoruz. Yani sen dün akşam Duru ablanların kapısına gelmişsin buraya. Gecenin saat 2.30'unda buraya gelip kapıyı çalmışsın. Yani hiç konuşmamışsın falan. Yani biz merak ediyoruz. Senin annen kim? Annen nerede? Seni buraya neden bıraktı? Yani biz bunları çok merak ediyoruz. O yüzden bize anlatabilir misin?
Hayır.
Neden ama neden? Neden annen sana anlatma mı dedi?
Hayır. O zaman niye bize anlatmıyorsun Aslancığım? Hı? Bize anlatsan, hep birlikte bir çözüm yolu bulsak. Hı? Belki annen de gelir buraya, oturup çay kahve içeriz onunla, olmaz mı? Hı? Hadi. Hadi ne olur Aslancığım, hadi anlat bize. En azından bildiğin bir şeyi anlat. Yani en küçük bir şey bile olsa bize anlat hadi. Nerede senin annen?
Anlatmayacağım.
Aslancığım ama anlatmazsan biz bir çözüm yolu bulamayız. Bak Duru ablan içeride çok korkmuş, biliyor musun? Sen kayboldun mu, kaçırıldın mı, buraya nasıl geldin, bunları çok merak ediyor. Yani düşünsene senin bir evin var, sen ailenle sevdiklerinle o evde yaşıyorsun ama bir anda gecenin ikisinde kapı çalıyor ve bir çocuk geliyor. Ama annesiyle alakalı hiçbir şey söylemek istemiyor. Bu sence de çok garip değil mi?
Değil.
Neden değil Aslancığım? Hı? Neden değil? Bak bana anlatmak istemiyorsan tamam. Bana anlatmak istemiyorsan Bella'ya anlatabilirsin. Hı? Hem bak Bella ile okul arkadaşıymışsınız. Hı? Bella hem bize hiçbir şey söylemez, tamam mı? Biz de annene hiçbir şey söylemeyiz. Olur mu? Hadi ben çıkayım, siz Bella ile konuşun. Bella'ya anlat.
İstemiyorum.
Aslan? Aslan? Aslan?
Aslan.
Aslan? Aslan nereye gidiyorsun Aslan? Abla biraz kızdı galiba. Evet ablacığım. Ablacığım bana bak, bu çocuk sana hiç kahvaltı yaparken bir şeyler söyledi mi? Ha? Annesiyle ne bileyim babasıyla, yani nereden geldi, kim nereden, hiçbir şey söyledi mi?
Hayır, ben sordum annen var mı diye ama söylemedi.
Tamam tamam ablacığım.
Abla ben Aslan'ın yanına gidip gönlünü alayım mı?
Al ablacığım, tamam hadi sen git onun yanına, tamam.
Tamam.
Of. Heh, Büşra ne oldu? Konuştu mu çocuk? Yok yani sordum. Annen nerede dedim. Hadi anlat dedim. Kaç kere sordum. Ama sürekli hayır diyor. Anlatmayacağım diyor. Başka hiçbir şey söylemiyor. Çıldıracağım ya. Ben gerçekten artık çıldıracağım. Ben kafayı yiyeceğim. Kim bu çocuk ya? Bu çocuk kim benim hayatıma böyle düştü ya? Gecenin bir yarısı evime geldi. Kim bu çocuk ya? Ben dayanamıyorum artık. Ben kendim konuşacağım. Duru. Duru dur, ne yapıyorsun Duru? Duru. Nerede o çocuk? Nerede o çocuk?
Duru abla.
Aslan? Aslan bana bak. Bana şimdi hemen her şeyi anlatıyorsun, tamam mı? Annen nerede? Annen seni gecenin bir yarısı neden buraya bıraktı? Bana her şeyi anlatıyorsun. Duydun mu beni?
Anlatmayacağım.
Ya niye çocuğum, niye? Niye anlatmıyorsun ya? Niye anlatmıyorsun? Annen sana hiç kimseye söyleme mi dedi? He? Niye anlatmıyorsun? He? Niye anlatmıyorsun oğlum, sen nereden geldin gecenin bir yarısı? He? Bak kapıya mektup da bırakıldı. Annen getirip kapıya mektup bırakmış. Yani bu ne demek oluyor oğlum? Senin annen ne işler çeviriyor? Senin annen kim? Cevap ver bana, cevap ver. Niye annen seni buraya bıraktı?
Ya söylemeyeceğim.
Söyleyeceksin, tamam mı? Bana her şeyi anlatacaksın yoksa polise gideceğim. Duydun mu beni? Bana her şeyi anlatıyorsun. Annen seni neden buraya bıraktı? Senin annen kim?
Duru abla, ben de konuşmaya çalıştım ama konuşmak istemiyor.
Başlarım onun isteyip istememesine. Kimsin sen ya? Kimsin çocuğum sen? Sen kimsin? Nereden geldin düştün hayatımızın içine ya? Kim senin annen kim? Ne işler çeviriyorsunuz? Her şeyi anlatıyorsun bana yoksa gerçekten polise gideceğim. Çabuk söyle. Duru. Duru. Duru ne yapıyorsun? Karışmayın siz. Karışmayın. Bana bak. Bana her şeyi anlatıyor musun yoksa polise mi gidip vereyim seni? He?
Anlatmayacağım.
Ya anlatacaksın. Anlatacaksın. Bana her şeyi anlatacaksın, tamam mı? Bir bir anlatacaksın. Senin annen kim, baban kim, nereden geldin? Her şeyi bana anlatacaksın. Duydun mu beni? Anlat. Duru sakin olur musun? Korkutuyorsun çocuğu. Ya karışmayın siz. Korkutuyorsun, korkutuyorsun. Asıl korkutmayınca konuşmuyor bu çocuk. 2 gündür evimde fakat hiçbir şey anlatmıyor, hiçbir şey konuşmuyor. Dilenci mi, hırsız mı, kim olduğu, ne olduğu hiçbir şey belli değil. Gecenin bir yarısı geldi evime girdi, yattı, uyudu. Ertesi gün kapıya not bırakılıyor. Bu ne ya? Bu ne? Oğlum, oğlum bana bak, kimsiniz siz? Senin ailen kim? Sen kimsin? Anlat. Konuş, konuş bak polise gideceğim. Konuş. Duru. Duru sakin ol. Sakin ol tamam, bağırma çocuğa tamam. Ya bu şekilde iyice konuşturmayacaksın onu. Ya karışmayın siz, karışmayın. Konuşacak o. O konuşacak, o her şeyi anlatacak. Anlatmak zorunda. Bana bak. 2 gündür evimde kalıyorsun. Sana hiçbir şey sormayayım diyorum. Kalbini kırmayayım diyorum ama artık yeter. Duydun mu beni? Bana her şeyi anlatıyorsun. Kimsin? Duru. Yeter. Yeter tamam, daha fazla üzme çocuğu. Çık buradan. Ya bırak beni ya. Duru çık. Ya bırak. Ya bırak. Duru ne yapmaya çalışıyorsun sen ya? Çocuğu iyice korkutuyorsun. Korksun. Korksun, o daha çok korkacak. Ya 2 gündür evimde kalıyor. Kim olduğu belli değil. Ben kim olduğu belli belirsiz bir kişiyi niye evimde tutayım ya? Duru, küçücük çocuk daha ne olabilir? Ne demek ne olabilir ya? Ya bir işler çeviriyorlar. Siz bunu anlamıyor musunuz? Bir iş var ya, bir iş var. Evimize kadar bulmuşlar, kapımıza getirip not bırakıyorlar. Bunlar ne demek oluyor ya? Ya kim bu, kim bunu yapan kim? Bu çocuk her şeyi biliyor ama bize bilerek anlatmıyor. Bilerek bizden saklıyor. Biri bu çocuğa söylemiş. Biri bu çocuğu temkinlemiş. O yüzden bu çocuk kimseye bir şey anlatmıyor ama her şeyi çok iyi biliyor. Ama ben de öğreneceğim. Duru. Tamam. Tamam evet farkındayız. Çocuk her şeyi biliyor. Bilerek anlatmıyor. Bunun farkındayız. Biz de anlıyoruz. Ama yapacak bir şey yok. Lütfen sakin olur musun? Tamam zamanla konuşturacağız bu çocuğu. Sen böyle üzerine gittikçe ona bağırdıkça daha çok bizden nefret ediyor ve daha çok konuşmuyor.
Ya bana ne ya? Bana ne? Ben onun keyfini mi bekleyeceğim ya? Allah Allah, misafir gibi evimde yatıp kalkıyor, yemek yiyor. Rahat rahat takılıyor. Bu ne ya? Tanımadığım etmediğim bir insanı gecenin ikisinde evime alıyorum. Hiçbir şey olmamış gibi evimde misafir gibi kalıp yiyip içip sıçıyor. Bu ne ya? Duru tamam. Tamam ama bak ne olduğu belirsiz olsa da o bir çocuk. Tamam mı? Bak Bella tanıyormuş en azından. Yani kötü biri değil. Büşra nereden biliyorsun? Nereden biliyorsun kötü biri olmadığını? Büşra nereden biliyorsun? Belki ailesi hırsız. Belki bir şey, nereden biliyorsun ya? Çocuk geldi evime hiçbir şey olmamış gibi girdi. İki gündür evimde yatıp kalkıyor. Bu ne ya? Tamam. Tamam bulacağız. Tamam mı? Kimin çocuğu olduğunu bulacağız. Sadece birazcık zaman ver. Hadi geç içeri hadi. Of ya.
Bu kim ya? O benim Duru ablam, bu evin sahibi. Bana niye bağırıyor? Çünkü annenin kim olduğunu öğrenmek istiyor. Ama ben annemin kim olduğunu söylemeyeceğim. Neden söylemiyorsun Aslan? Çünkü öyle istiyorum. Ama neden? Çünkü annem bana kimseye söyleme dedi. Neyi söyleme dedi? İşte seni oraya bıraktığımı söyleme dedi. Neden? Bilmiyorum. Tamam hadi gel oyun oynayalım biz.
Hadi geç içeri. Siz geçin içeri, ben bir Bella'ya bakayım. Bella'cığım bir gelir misin ablacığım?
Efendim abla.
Bir tanem. Bu çocuk sana hiçbir şey anlattı mı? Bir şey konuştunuz mu?
Yani pek bir şey konuşmadık ama şey dedi. Annesi onu temkinlemiş.
Ne demiş?
Annesi ona demiş ki seni oraya bıraktığımı kimseye söyleme demiş.
Ne?
Evet.
Tamam. Tamam kuzum, aferin sana, aferin sana. Tamam süpersin. Harikasın, tamam, sen şimdi hiçbir şey çaktırma bana. Söylediğini de söyleme. Hadi git oyun oyna onunla, tamam mı? Yarın sana bir şey söylerse gel yanıma.
Tamam.
Aferin sana. Duru, Duru. Ne oldu? Ne oldu? Bella'ya söylemiş. Demiş ki annem beni buraya bıraktığını kimseye söyleme demiş. Biliyordum abi, ben işte biliyordum ya, biliyordum. Kim ulan bu çocuğun annesi, kim? Duru tamam sus sus sus, tamam sus. Bella'ya yavaş yavaş bir şeyler anlatıyor. Daha çok anlatsın. Eninde sonunda çıkaracağız ortaya. Bulursam o kadını mahvedeceğim. Tamam tamam.